Bugün gündem oldukça karışık. İsrail ordusu Yemen'in başkenti Sana'yı hedef aldı ve Husi karargahları, silah depoları vuruldu. En az iki kişi öldü, kırk sekiz kişi de yaralandı. Aynı saatlerde Gazze'de de yüz yetmişten fazla hava saldırısı düzenlendi. Yani daha kötüsü olamaz derken durum daha da kötüleşiyor ne yazık ki. Ve Amerika'da düzenlenen sekseninci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na da yine Filistin aslında damga vurdu. Çünkü Filistin Devlet Başbakanı Mahmut Abbas Amerika'nın vize vermemesi nedeniyle New York'a gidemedi. Konuşmasını online video mesajla gerçekleştirdi. Abbas, Gazze'nin Filistin devletinin ayrılmaz parçası olduğunu vurgulayarak tek bir hükümet, tek bir yasa ve tek bir güvenlik gücü olacak. Hamas'ın yönetimde yeri yok, silahlarını devretmeli dedi. Ve Abbas, Gazze ve Batı Şeria'da yönetim sorumluluğunu üstlenmeye hazır olduklarını yineledi. Öte yandan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika'ya hareket etti. Ancak hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin çıkardığı tutuklama kararı nedeniyle uçağı farklı bir rota izlemek zorunda kaldı. Dedi ki Filistin devletini tanıyan ülkeleri sert şekilde eleştireceğim dedi. Acaba kendisi kendisini eleştiren ülkelerden hiç ders çıkarıyor mu? Böyle de değişik gerçekten. Ve Filistin bayrağı nedeniyle Almanya Meclisi Bundestag'da karıştı. Sol Parti'den dört milletvekili bütçe görüşmeleri sırasında Filistin bayrağı açtı. Salon karıştı. A F D oldukça sert çıkışlarda bulundu. Meclis Başkan Yardımcısı devreye girdi. Milletvekillerini oturumdan ihraç etti. Die Linke Sol Parti Gazze'deki soykırıma dikkat çekmek zorundayız diyerek eylemlerinin arkasında durdu. Meclis yönetimi ise parlamento sokak değildir diyerek tepki gösterdi. Bu arada Berlin'de hafta sonunda Filistin için gösteri planlanıyor. Bizlerin de katılmasını umut ediyoruz. Almanya'da gökyüzüne otuz beş milyarlık yatırım gerçekleşti. Evet, yanlış duymadınız, otuz beş milyar dolar. Savunma Bakanı Boris Pistorius iki bin otuza kadar uzay güvenliği için otuz beş milyar avro ayrılacağını açıkladı. Amaç uydu ağları, yer istasyonları, güvenli fırlatma sistemleri ve güçlü bir uzay mimarisi kurmak. Yani Almanya sadece yerde değil gökte de kendini garanti altına almak istiyor. Ve aylar süren tartışmaların ardından da nihayet Federal Anayasa Mahkemesi'ne üç yeni yargıç seçildi. S P D'nin adayları ile C D U C S U'nun adayları gerekli çoğunluğu aldı. Temmuz'da yaşanan seçim krizi özellikle kürtaj tartışmaları nedeniyle koalisyonu sarsmıştı. Ancak bu kez uzlaşma sağlandı. Fransa'dan da şok bir karar geldi. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, Libya'dan seçim kampanyası için yasa dışı fon aldığı iddiasıyla görülen davada beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Paris Ceza Mahkemesi Sarkozy'yi suç ortaklığından kısmen suçlu buldu ancak rüşvet ve zimmete para geçirme suçlamalarından beraat ettirdi. yetmiş yaşındaki Sarkozy eşi Carla Bruni ve oğullarıyla mahkemeye geldi. Kararı adaletsizlik olarak nitelendirdi. Diliyoruz ki aynısı diğer ülkelerin devlet liderlerine ve tabii ki Melih Gökçe'ye de.